Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin otuz Ağustos iki bin yirmi dörtte sona erecek olan Haftanın Yıldızları kataloğunu birlikte inceleyelim. on T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Bingo bulaşık makinesi kapsülü çeşitleri Pro otuz altılı, Pro Max otuz ikili seçenekleriyle yüz kırk dokuz liraya geliyor arkadaşlar. Torku Miniki kakaolu fındık kreması sekiz yüz yetmiş beş gramı yüz on dokuz liraya geliyor arkadaşlar. Bozbey'i olgunlaştırılmış klasik inek peyniri altı yüz gramı yüz otuz beş lira. bir kilogramlık Çaykur tiryaki siyah çay yüz yetmiş beş lira. beş yüz gramlık Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri yüz on beş lira. iki kilogramlık Zeo siyah zeytin iki yüz otuz beş lira. Cumhuriyet dana kangal sucuk iki yüz elli gramı yüz altmış dokuz lira. Ülker Çizi peynirli kraker dörtlü paket yirmi yedi lira. Eker, İçim, Torku beş kilogramlık yağlı yoğurt çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Fa'dan Roll on çeşitleri elli milimlik elli dokuz lira. Emation Blade Roll on çeşitleri elli milim elli dokuz lira. sekiz kilogramlık Rinso toz deterjan iki yüz kırk beş lira. dört kilogramlık Pril bulaşık deterjanı yüz yirmi dokuz lira. Erkek boxer otuz dokuz lira. bir litrelik Schweppes mandalina aromalı gazlı içecek otuz beş lira. bir litrelik Sprite gazlı içecek yirmi dört lira. bir litrelik Cappy Pulpy portakal aromalı içecek otuz iki lira. First Tea soğuk çay çeşitleri bir litresi yirmi dört lira. Monster mangolu enerji içeceği beş yüz milim otuz lira. Monster enerji içeceği beş yüz milim otuz lira. Cappy Pulpy portakal aromalı içecek üç yüz otuz milim yirmi lira. beş yüz milimlik Powerade sporcu içeceği otuz lira. Doy meyveli içecek çeşitleri iki yüz milimi altı lira.